Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Hepinizin niyetini açacağım fincanı. Neyse haliniz, çıksın falınız diyelim. Duymak istediğiniz şeyler çıkar inşallah falınızda da güzel şeyler. Evet, bir civciv gördüm şurada. Ayakları da kocaman, kendisi kadar ayakları var yani. Böyle bir e, civciv çıkmış. Bir tohumun çatlayıp içindeki potansiyelin açığa çıkmış hali civciv. Yani yumurta kırılmış artık, e, potansiyel olan, e, tohum halinde olan, ortaya çıkmayı bekleyen içerinizde ne varsa bir adım, bir cesaret yumurtayı çatlatmış ve dışarı çıkmış. Henüz gereken olgunluğa ulaşmamış ama yumurtayı kıracak güce sahip. Yani yumurtayı kırmış ve dışarı çıkmış. E, dolayısıyla ne kadar yolun başında olsa da aslında bir o kadar kat ettiği yolla gücünü ispat etmiş bir durum. Ayakları da kocaman. Bu onun köklü, sağlam bir şekilde ayakta durabildiğini gösteriyor bize. Bakın yani kendi gövdesine bakın. Ayakları da gövdesi kadar, yani iki ayağı. Dolayısıyla yani zihninizde, içinizde böyle bir yumurta halinde uzun zaman potansiyel olarak tuttuğunuz, neredeyse bir kuluçka gibi böyle evirip çevirip ısıtıp yan yatırıp üste, üste çevirip efendim yani ölçüp tarttığınız bir şeyi nihayet ortaya koyma, açıklığa kavuşturma e, cesareti göstermişsiniz. Yani yumurtayı çatlatmışsınız. Bundan sonrası da artık büyüyüp gelişmek için e, ne kadar güce ihtiyacınız olsa da fazlasıyla buna sahip olduğunuzu, o sağlam duruş, ayakların yere sağlam basması bize gösteriyor. Yani bir konuda adım attınız ve cesaret gösterdiniz. Bunun devamını fazlasıyla getirebil- getirebilecek güce sahipsiniz. O yüzden devam edin ve e, altta, bunun ayaklarının altında daha dipte iki yumurta daha var. Bu henüz ortaya koyduğunuz birinci aşama. Yani bir fikriniz. Daha buna ikinci ve üçüncü kısımları ekleyeceksiniz üstüne. Yani tavaya bir yumurta kırdınız. İkinciyi, üçüncüyü kıracaksınız. Bu burada kalmayacak zaten. Ee, burada hani potansiyel olarak tuttuğunuz, bunun devrilme ihtimaline karşı bir yedek gibi e, hala burada koruduğunuz iki yumurta daha var. Onu da söyleyelim. Evet, dört ila yedi gün arasında e, yaş- yaşanacak bir şey var. E, bu bir yol olabilir. Bir yoldan gelen bir insan e, ve onun getireceği bir haber olabilir. E, yani bir yolla ilişkili bir konu, bir yolun açılması veya kapanması, bir şeyin önünden engellerin kalkması veya bilakis engellenip önünün tıkanması gibi, yani olumlu veya olumsuz bir yolla ilgili bir konu olarak görünüyor. Bir yolun iptal edilmesi veya trafiğe açılması. Bu, bu şekilde bakabilirsiniz. Yani örnekler çoğaltılabilir. Bu sizin hayatınızdaki bir yolu da temsil ediyor olabilir. Bir düşünme, bir zihinsel yol haritasını da, yani zihin haritanıza dair bir yolu, düşünme biçiminizde de temsil ediyor olabilir. Yani ben artık o şekilde düşünmüyorum da böyle bakıyorum dediğiniz bir yolu işlevsiz kıldığınız ve başka bir yolu kullandığınız bir konuda olabilir. yedi ila dört gün arasında E, bu böyle bir şey yaşanacak. Bir yol ya açılacak ya kapanacak ya değişecek, bir, bir şey olacak yani bir yolla ilgili, ama bunun size en nihayetinde faydası olacak. Bu bir yolun kapanması bile olsa yani demek ki o hayırlı değilmiş, kapanması daha hayırlıymış. Çünkü neticede sizi bundan fayda göreceksiniz. Yani burası çok net görünüyor. Evet, nişan, düğün, söz, böyle bir şey gündeminizde olabilir. Yine yakın zamanda görünüyor. Bu da yani aşağı yukarı kırk elli gün içerisinde böyle bir şey ciddi ciddi konuşabilir, düşünebilirsiniz. Aranızda şimdi ya benim hayatımda biri bile yok, hani böyle bir şey olur mu falan diyenler de olabilir. Belki böyle kırk elli gün içerisinde hayatınıza biri girip yani görür görmez de hani bu insan o insan galiba diyeceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz. Sizin de beklemediğiniz bir şekilde bir söz, nişan, evlilik, bu anlamda yani bunu ciddi ciddi düşüneceğiniz bir e, olay yaşayacaksınız ya da bir insanla e, karşılaşacaksınız ve bunu ciddi ciddi düşüneceksiniz. Halihazırda zaten varsa hayatınızda biri, belki e, yani içinde bulunduğunuz bir durum sizi böyle bir kararı daha hızlı almaya itebilir. Evet, güzel bir ceylan, e, bir ceylana binmiş e, vaziyette gördüm ben sizi. E, ceylan biraz hızlı, hem estetik hem güzel hem de çok hızlı kaçan bir şey olduğu için, yani böyle bir şey mi kovalıyor, bir şeyden mi kaçıyorsunuz gibi değil de şöyle, ceylan nasıl aslandan, kaplandan ve bilimum kendisini av, e, avlamak isteyen vahşilerden kaçar, böyle e, zayıftır ama e, yine de hızıyla, çevikliğiyle onlardan kaçmayı başarabilir. Şimdi siz kendi hayatınızda, çevrenizde böyle tehlikeli bir orman gibi hissediyor olabilirsiniz çevrenizde. Sanki böyle mesela iş yaşantısıyla ilgili falan da olabilir. Ee, böyle herkes sanki birbirini avlamaya çalışıyor. Yani kendinizi bir av gibi hissettiğiniz, diğer insanların hepsinin böyle bir e, nasıl diyelim, böyle bir kurt gibi bir hinlik peşinde, hepsinin birbirinden cingöz olduğunu, her daim böyle bir kovalama halinde bir açığınızı, bir yanlışınızı kovaladığınız, sürekli böyle bir avlanma çabası içinde olduklarını görüyorsunuzdur ve onların o aşırı hırsı, o avlanma tutkusu, o vahşi doğaları size kendinizi bir av gibi, ya ben ne kadar safım, ben hiçbir şey bilmiyorum, bunlar baksana cingöz falan gibi hissettiriyor olabilir. Kendinizi bir ceylan gibi hissediyor olabilirsiniz ve hani burada kaçar vaziyette çıkmışsınız bir ceylanın sırtında. Bu sizi mesela eğer iş hayatında böyle bir şey yaşıyorsanız oradan kaçmaya, hani kaçıp kurtulmaya itebilir. Oradan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Bu sizi tamamen iş hayatına karşı önyargılı bir hale getirip kendi kabuğunuza çekilmeye itebilir. Ama şunu unutmamanız lazım.
Yani ceylanın da ne kadar güçlü olduğunu, şöyle söyleyelim, daha doğrusu güçlü değil, ceylanın da ne kadar zayıf olduğu halde bütün o güçlü varlıklara karşı koyabilecek kadar hızlı ve çevik olduğunu unutmamanız lazım. Yani zayıf da olsanız onlara karşı koyabilirsiniz. Zayıf da olsanız av olmaktan kurtulabilirsiniz. Yani ceylan ne yapar? Mesela aslan kovalıyor kendisini, kaplan kovalıyor, çita kovalıyor. Ceylan bir yere kadar koşar. Ee, ce- kaplan hızını almışken ceylan aniden döner. Onun dönemeyeceği bir şekilde ters yönde koşmaya başlar mesela. Ya da onu zıplayamayacağı bir şekilde zıplar, bir gedikten aşar, bir sudan aşar. Bir şekilde stratejik davranarak, çevik davranarak, hızlı davranarak kendisinden kat be kat güçlü, kat be kat vahşi, gözü kara canlılara karşı koyabilir. Onları atlatabilir yani. Sizin de burada demek ki atlatabilme kapasiteniz var. Hızlı karar alıp hızlı eyleme geçebilme kapasiteniz var. Ve bunun sayesinde aslında hiç de av olmak durumunda değilsiniz. Başkaları siz ne kadar av olarak bile görse, peşinize bile düşse, sürekli bir açığınızı, bir yanlışınızı kovalasalar, sürekli yakalamaya da çalışsalar, siz bunlarla baş edebilecek bir güce sahipsiniz değil mi ki ceylanın sırtındasınız? Onun özelliklerine sahipsiniz. Yani o da sizin er, erk hayvanınız. O yüzden e, bir şekilde korkmayın, kabuğunuza çekilmeyin, kaçıp ormanın dışına çıkmaya kalkışmayın. Orası sizin de doğal yaşam alanınız. Hani bir şekilde oradaysanız oranın kurallarına tabisiniz ama bunu karşı koyabilecek güce de sahipsiniz. Yani sizin de öyle bir donanımınız var. Hani avcı ne kadar yol bilse av da o kadar e, hile bilir ya da avcı ne kadar hile bilse e, av da o kadar yol bilir mi? Böyle bir laf var ya, işte bu sanki yani ceylanlar için söylenmiş, aslanlar ve ceylanlar için. O yüzden rahat olun, böyle bir konuda sakın ha sakın kendi alanınızı terk etmeyin. Başkalarının hırsı yüzünden meydanı onlara bırakmayın. Bir askı çıktı, böyle hani çengel, e, henüz üzerine bir şey asılmamış, e, boş duruyor ama böyle bir çengel halinde duvara sabitlenmiş sanki bir askı. E, yani bir şeyi biraz beklemeye almanız. Bak burada bir askı var. Hani buraya asabilirsin. Elinde tutmak, e, sırtında taşımak zorunda değilsin. Bak buraya as, biraz beklet şeklinde bir mesaj size. Yani bir şeyi bekletmeniz gerekiyor ve bu özellikle başkasına vereceğiniz bir haberle ilgili olabilir. E, veya bir konuda harekete geçmekle ilgili olabilir.
Bazılarınız için muhtemelen böyledir. Yani birine bir şey söyleyeceksiniz, bir haber vereceksiniz. Önce biraz beklemeniz, yani bir bekleyin, bir acele etmeyin yani söylemekte. Biraz daha hani olgunlaşsın durum, ondan sonra söylersiniz. Veya bir konuda dediğim gibi harekete geçecekseniz de aynı şekilde biraz bekleyin. Önce biraz askıya alın. Çok değil yani var. Çok az bile beklemenin size çok büyük faydası olabilir. Beklemek zaman kaybetmek değil her zaman. O yüzden askıya alabileceğiniz bir şey varsa alın. Bundan fayda göreceksiniz. Şu anda böyle bir sembol boşuna çıkmamış falınızda. Evet. Bir şapka sanki üzerinden silindirle geçilmiş. Yani böyle basık bir hale gelmiş. Şapkanın tepe kısmı sönmüş. Aslında böyle sert şapkalar vardır ya, fötr şapka. O tarz bir şapka gibi görünüyor ama üst kısmı bayağı bir gerçekten üzerinden kamyon geçmiş gibi basılmış. Yani bir düşünce çok fazla e, nasıl ifade etmeli? Çok fazla böyle yıpratılmış. E, bazen böyle bir ideoloji, bir fikir, o fikrin veya ideolojinin taraftarları tarafından çok zedelenir ya. Hani belirli bir akıma, belirli bir fikre mensup kişiler çoğaldıkça bu çoğalan taraftarlar bizzat kendileri onun içini boşaltırlar yani. Onu değiştirirler. Kafalarına göre istedikleri gibi yorumlayıp esnetip onun formunu bozarlar. Böyle bir hale gelmiş. Yani şapka bir fikir, bir ideoloji, başın, başa şekil veren bir şey, bir kalıp yani. E, belirli bir düşünce biçimini temsil ediyor ve kalıp halinde aslında güzel, şekilli, e, yani bir <clears throat> nasıl diyelim böyle laçka bir düşünceyi değil, bilakis sağlam bir düşünceyi e, ve sert, çok esnek olmayan yapıdaki bir düşünceyi temsil ediyor ama bunu bile yani bir şekilde baskıyla, zorla öyle bir esnetmişler, öyle bir deforme etmişler ki bu artık takılmaz bir hale gelmiş. Ee, hani bir görüşü savunursunuz ama sonra o görüşü savunan insanlara bakarsınız. Öyle kötü bir haldedirler ki dersiniz ki ya ben acaba bu görüşü, yani bu insanlarla aynı görüşü paylaşmakla doğru mu yapıyorum ve o görüşü bir, bir daha sorgularsınız yani. Buna benzer bir vaziyet var burada. Şekli şemal değişmiş bir şapka ve bunu artık diyeceksiniz ki ben bunu artık takamam. Bunun takılacak bir tarafı kalmamış, kaldırıp çöpe atarsınız. Kaldırıp rafa koyarsınız. Yani bu şekilde bırakacağınız bir düşünce sistemi var. Bir inancınız, bir kalıbınız, bir bakış açınız, yargınız var. Bugüne kadar kullanmışsınız. Eyvallah, başınıza da tam oturmuş ama bundan sonra diyorsunuz ki yok, benim için takılabilir bir tarafı kalmadı ya da benim başım büyüdü. Artık bu kalıba girmiyor ve bu bana biçimsiz, şekilsiz görünüyor artık ve ben bunu takmayacağım. Yani inançlarınız genişlemiş, ön yargılarınız yıkılmış, kalıplarınız genişlemiş. Çünkü eskiler artık size uymuyor. Bu tarz bir dönemden geçiyorsunuz. Şu anda bu şapka kaldırıp atmak üzere olduğunuz bir sürü yargı ve eski çöp, artık çöp gözüyle baktığınız düşünce bir zamanlar ne kadar güzel, kıymetli gelmiş olursa olsun size.
Kırık bir dikiş makinesi gördüm. Evet ya, şimdi dikiş makinesinde ben bir şeyleri birleştirmek, birbirine tutturmak ve e, farklı parçaları bir araya getirerek e, giyilebilir, e, uyumlu bir hale getirme e, şeklinde alıyorum. Biliyorsunuzdur, belki denk gelmişsinizdir çıktığında, ama burada kırık olması birleştiricilik özelliğinizin, bir arada tutacak mekanizmaların artık işlemediğini, bunların yokluğunu temsil edebilir. Yani dikiş makinesi kırıldığında nasıl artık parçaları dikemez, bir araya getiremezse, siz de hayatınızda yani onu da hoş göreyim, bununla ötekini de bir araya getireyim, bir arada tutucu olayım, uzlaştırıcı olayım, birleştirici olayım gözüyle baktığınız şeylere belki artık o şekilde bakamıyorsunuzdur. Bu mekanizmalar şu anda sizde çalışmıyordur, kırılmıştır, incinmiştir. E, ve bunun bir neticesi olarak aman herkes kendi köşesinde ayrı dursun, ben mi birleştireceğim, ben mi barıştıracağım, ben mi uzlaştıracağım şeklinde bakıyor olabilirsiniz. E, ve bir bakıma da kendi hayatınızda farklı farklı duran parçaları, güçlerinizi, ama bu parçaları güç gibi, yetenek gibi algılayın. Bunları birbirine entegre edip birleştiremediğiniz için e, organize bir şekilde çalıştıramıyorsunuzdur. Yani e, nasıl anlatmalı? Burada gazete vardır. Siz okuma biliyorsunuzdur. E, şurada da okuma gözlükleriniz vardır. Ama bütün bunları birbiriyle birleştirip gözlüğü gözünüze takıp e, okuma bilme yeteneğinizi, becerinizi kullanıp o gazeteyi de elinize alıp okuyamıyorsunuzdur. Bunu bile yapamayacak kadar zihinsel olarak dağılmışsınızdır. E, içinizde bir yer kırılmıştır. E, dolayısıyla bu parçalarınızı, kendi parça ve yeteneklerinizi bir araya getiremediğiniz için anlamlı bir bütün, işe yarar bir şey haline getiremiyorsunuzdur. Hepsi kendi başına anlamından bağımsız şekilde, yani gözlüğün de yaratılış amacının bir anlamı yoktur kullanılmadığında. Gazetenin de basılmış olma amacının bir anlamı yoktur. Siz okumadığınız sürece okuma biliyor olmanızın da bir anlamı yoktur. Bunları bir araya getiremiyor oluşunuz içerideki bir kırgınlıkla alakalı olabilir. Bu makineyi tamir etmek yine burada sizin işiniz diyebilirim. Böyle bir sembolü de lütfen dikkate alın. Bir konuda şans elde ediyorsunuz. Kocaman bir yıldızınız var burada. Ve sıkıntılı olduğunuz bir konuda, sıkıntı yaşadığınız, dezavantaj yaşadığınız bir konuda şans elde ediyorsunuz. Yani diyelim ki bir bu yarış, siz dezavantajlısınız. İşte herkes koşuyor, sizin ayağınız vuruyor, ayakkabınız vuruyor, en geride kaldınız. Bir anda derler ki ya biz ters yöne gidiyormuşuz, yarış bu tarafaymış. Geri dönerler, hurra bu tarafa koşarken siz bir anda dezavantajlı olduğunuz o konumda avantajlı konuma geçmiş olursunuz. Bu şekilde tam da sıkıntılı olduğunuz yerden, tam da azalmış, eksilmiş, yaralanmış olduğunuz yerden e, iyileşip bir şekilde geri kaldığınız yerde ileri pozisyonda olacaksınız. Böyle bir şans elde ediyorsunuz. Burada bir karanlık yıldızınız, bir e, şansınız var.
Kemerli bir kapı var böyle. Ee, böyle bir ters U biçiminde, yani böyle bir tünel girişi gibi tıpkı bir kemerden oluşuyor. Yani ortada bir açılır kapanır kapı yok. Sadece bir kapı var, yani böyle şey kemer şeklinde bir kapı. Tıpkı böyle şehirlerin girişinde olur ya, göstermelik bir kemer, göstermelik bir kapı eşiği. Böyle bir e, kemerli yerden geçiyorsunuz. Böyle bir yerde görüşmeniz olacak. Bu bir iş yeri, kurum, kuruluş olabilir veya yeni bir şehre, yeni bir ülkeye gidiyor olabilirsiniz. Böyle gökkuşağı gibi bir kemer var. Böyle bir kemerin altından geçeceksiniz ve buradan geçmenizle e, bir şeyler değişecek hayatınızda. Yani bulunduğunuz yerle orası, o gideceğiniz yer aslında çok yapı olarak da farklı görünmüyor ama e, nasıl böyle bir gökkuşağının altından geçtiğinizde görünür, hiçbir fark yoktur, hiçbir şey hissetmezsiniz. Ama bir şekilde mesela ondan sonra böyle e, farklı şeyler olmaya başlar hayatınızda. Zaman olarak dersiniz ki ya onu geçtikten sonra her şey başka türlü gitmeye başladı benim için. Böyle bir etkisi olacak sizde bu görüşmenin, bu kemerli kapıdan geçtikten sonra bir şeyler hayatınızda farklı gitmeye başlayacak. Bugün olduğundan farklı, değişik deneyimler yaşamaya başlayacaksınız. Bu da size iyi gelecek diyebilirim. Evet. Şimdi şurada çok böyle belirgin, görünür bir şekilde belki görenleriniz de olmuştur. Hacı Bektaş Veli silüeti çıktı. Ee, yani onun böyle bir klasik e, pozu vardır ya, bütün fotoğraflarında başında e, şapkasıyla oturmuş, diz çökmüş böyle. E, hatta dizinde aslan ve ceylan vardır. Şu oturur vaziyette bakın burada bir e, Hacı Bektaş Veli e, resmi çıktı, yani bildiğimiz anlamıyla. Gördünüz mü? Yani ben söylemeden de mutlaka görenler olmuştur. Çünkü ta kendisi. Ee, ve hani onun o en bilindik haliyle çıkması, her zaman o en bilindik fotoğrafın üstünde de en bilindik sözü yazar. Eline, beline, diline sahip ol. Şimdi burada resmen böyle bir slogan gibi, hani bir hemşirenin sus işareti yaptığı afiş neyse e, sağlık kuruluşlarında, e, Hacı Bektaş Veli'nin de bu e, fotoğrafı aynı buna çok benzer bir semboldür. Gördüğümüz yerde hemen anlarız ki elimize, belimize, dilimize sahip olmamız gerektiğini hatırlarız. Burada böyle bir e, silüeti çıktı. Tabii sizin için daha kişisel, daha özel anlamları olabilir ve sizin için daha farklı mesajlar da içeriyor olabilir kişisel olarak. Bunu siz bilirsiniz ama genel olarak hepinize yani böyle bir eline, beline, diline sahip ol hatırlatması şeklinde alabilirsiniz. Burada e, Hacı Bektaş Veli'nin e, çıkmasını da Veya yakın olanlarınız varsa ziyaret edebilirsiniz. Evet, bunu da söyledikten sonra bakalım tabağınızda neler var. Büyük bir virgül gördüm. Bir şeye devam etmeniz ama devam ederken belirli bir duraklama yaşamanız gerektiği, belirli bir duraklama dönemine geldiğinize dair bir vurgu. Yani şu anda bir virgül koydunuz. Hani bir duraksama, bir aksama, böyle bir durgunluk yaşıyorsanız bir şeyler bitti zannetmeyin. Bu sadece bir virgül, nokta değil. Sonra tekrar devam etmeye başlayacak, bir soluklanıyoruz şeklinde yorumlayın. Eğer böyle bir durum söz konusu değilse bu soluklanma şeyini siz verin. Yani bilinçli durdurun. Çok hızlı gidiyorsanız, çok yoğunsanız, hiç durup dinlenmiyorsanız bir durup dinlenin, bir soluklanın. Ama yok bir şeyler durdu, tıkandı, gitmiyor şeklinde hissediyorsanız da bu hisse de kapılmayın ve bekleyin. Bu sadece bir virgül, hiçbir şey bitmedi. Biraz sonra tekrar gitmeye başlayacak demektir. Şurada da küçük bir ejderha sembolü çıktı. Hanenizin içinde, yani sizin içinizde bir güç, epey güçlü, derinlerden gelen bir istek. Yani bir ejderhanın nasıl böyle yer altından çıkması, ağzından ateş çıkaracak kadar güçlü olması, kükremesi, sizin çok derinlerinizdeki bir arzunun gün yüzüne çıkması ve güçlü bir şekilde kendini ortaya koyması, kendini var etmesi, varlık göstermesi söz konusu olacak. En derinlerinizdeki bir istek açığa çıkıyor diyebilirim. Evet, iki kemerli bir köprü var. Böyle bir köprünün üstünde ve tam ortalarında çıkmışsınız. Köprünün karşı tarafında gitmekte olduğunuz tarafta sizi bekleyen birisi var. Yani bir insana doğru e, yola çıkmışsınız ve yolu da yarılamışsınız. Karşınızdaki insan da sizi bekliyor. Ancak bu aşamada, yani köprünün henüz geçmediğiniz kısmında, e, köprünün üzerinde böyle bir, sanki böyle oraya bir şeyler serilmiş, yani yerde böyle e, bir takım bir şeyler var. Yani yarıya kadar rahat gelmişsiniz ama bu aşamadan sonraki kısım zor. Yol kısalmış ama çetin bir hale gelmiş. sekiz saatlik yolun diyelim ki dört saatini geldiniz. Kalan dört saatlik yolda yol bozuk, yol çalışması var veya yolunuzda çok fazla trafik ışığı, radar vesaire bir şeyler var. Yani sizi engel olabilecek durumlar var ama büyük engeller değil, yani aşılabilir engeller. Sadece burada sanki sizi sınıyor, yani yaklaştıkça zorlaşıyor ya, hani gerçekten istiyor musun? Buraya kadar geldin bak, hani burada yılıp geri dönecek misin, yoksa ben buraya kadar geldim seni mi aşamayacağım deyip bunlara da dayanacak mısın şeklinde engeller bunlar. Nasıl böyle kız istemeye giden damada hani oraya kadar gelmiş iş, E, tuzlu kahveler içirilir, bir takım şeyler yapılır. Hala istiyor musun yani? Oraya kadar gelmiş zaten istiyor ama yine de bunlar e, bakalım ne kadar e, dayanacaksın, ne kadar nazımızı çekeceksin şeklinde e, sınamalar. Bu tip sınavlarla karşılaşabilirsiniz. Hedefinize yaklaştıkça bir şeylerin zorlaştığını, ya ulan bu kadar geldik, ramak kaldı, bak karşımıza çıkan engellere bak şeklinde yorumlar yapıyor olabilirsiniz. Bunları o isteğinizin bir cilvesi, sizi sınaması, hayatın gerçekten istiyor musun sen bunu deme biçimi olarak yorumlarsanız bunları aşacak gücü de elde edersiniz. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.